Haberin Olsun kanalından hepinize merhabalar. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın. Malezya, resmi adıyla Malezya Devleti, Güneydoğu Asya'da yer alır. Ülke geçmişte baharat yolu hattı üzerinde bulunmasından dolayı çeşitli etnik grupları barındırmaktadır. Malaylar, Çinliler, Hintliler ve daha birçok etnik grup yıllardır Malezya'da birlikte yaşamaktadır. Etnik grupların çeşitliliği ülke mutfağını ve kültürünü de büyük ölçüde etkilemiştir. Ülkenin yaklaşık yüzde elli beşi Malay, yüzde yirmi beşi Çinli, yüzde onu da Hintlidir. Doğu Malezya ve Batı Malezya olarak iki ana kara parçasından oluşan ülkenin nüfusunun büyük bir çoğunluğu Batı Malezya'da yaşamaktadır. İki ana kara parçasının dışında on sekiz binden fazla adadan da oluşmaktadır. Batı Malezya, Asya anakarasında bulunurken Doğu Malezya, Borneo adasında bulunur. Ülkenin komşuları arasında Endonezya, Vietnam, Tayland ve Singapur yer almaktadır. on üç eyalet ve üç federal bölgeden oluşan Malezya'nın başkenti de batıda bulunan Kuala Lumpur'dur. Malezya, federal anayasal monarşiyle yönetilir. Hükümdarlar yöneticiler tarafından dönemsel olarak seçilir. Kinabalu Milli Parkı içinde bulunan Kinabalu Dağı, dört bin doksan beş metre yüksekliğiyle ülkenin en yüksek dağıdır. Kinabalu Milli Parkı ayrıca Malezya'nın UNESCO Dünya Mirasları listesinde bulunan dört yerinden birisidir. Ülkenin bir diğer önemli noktası olan Gunung Mulu Milli Parkı, dünyanın en güzel mağaralar sistemine sahiptir ve bu nedenle o da UNESCO Dünya Mirasları listesine alınmıştır. Yağmur ormanlarından oluşan bu milli park çok güzel manzaralar sunmaktadır. Ekvatoral iklimin hakim olduğu ülkede çok zengin bir biyoçeşitlilik vardır. Ormanlar ülkede yoğun bir şekilde bulunur ve bazı ormanların yüz otuz milyon yıllık olduğu düşünülmektedir. Hayvan kaçakçılığı, yangın, ormanların tahribatı gibi problemler nedeniyle ekosisteme ciddi zararlar da verilmektedir. Bu nedenle Malezya devleti bu konularda ciddi tedbirler almaya başlamıştır. Ülkede su yolları önemli yer tutar. Halkın çoğu su yolları veya deniz kıyısına yakın yerlerde oturmaktadır. Bazı yerler sık ormanlarla kaplı olduğu için bu bölgelerde ilerlemek zordur. Bu nedenle en kullanışlı ve pratik ulaşım şekli su yollarıdır. Ülkede yerleşimin kırk bin yıl öncesine kadar gittiği tespit edilmiştir. Milattan önce ve sonrasında Çin ve Hindistan'dan gelen tüccarlar Malay Yarımadası'na yerleşmiştir ve böylece yerel halkı etkilemişlerdir. Tüccarlar aracılığıyla Hinduizm ve Budizm Malezya halkı arasında yayılmaya başlamıştır. Ülkenin çeşitli bölgelerinde tarih boyunca farklı imparatorluklar, krallıklar ve sultanlıklar hakimiyet kurmuştur. Bu durum da ülkede farklı milletlerin, kültürlerin ve dinlerin yaşamasına olanak sağlamıştır. on dördüncü yüzyıla gelindiğinde İslam, Malaylar arasında yayılmaya başlamıştır. bin dört yüz bin beş yüz on bir yılları arasında hakimiyet süren Malakka Sultanlığı bölgede kurulan ilk İslam devletlerinden birisi olması açısından önemlidir.
Malakka Sultanlığı döneminde Malay halkının dini, kültürü ve dili günümüzdeki haline doğru evrilmeye başlamıştır. Daha sonra coğrafi keşiflerle birlikte Avrupalı devletler Malezya'yı işgal etmeye başlamıştır. Önce Portekiz, sonra da Hollanda bölgede hakimiyet kurmaya çalışmıştır. bin yedi yüz seksen altıda Penang Adası'nın Doğu Hindistan şirketine verilmesiyle bölgede İngiliz hakimiyeti başlamıştır. Malakka, Singapur gibi birçok bölge direkt olarak İngilizler tarafından yönetilirken diğer eyaletler İngiliz danışmanların desteğiyle yönetilmiştir. İngilizlerin iş gücü olarak Hintli ve Çinlileri ülkeye yerleştirmesiyle de ülkenin kozmopolit yapısı zenginleşmiştir. Malezya'nın kozmopolit yapısının etkileri hem sosyal yaşamda hem de ülke mutfağında görülmektedir. Her kültürün farklı geleneklerinin ve yemeklerinin yanı sıra ortak gelenekler ve yemekler de yaratılabilmiştir. Malezya'nın mimarisini Asya'nın çok sayıda kültür ve inancının yanı sıra Portekiz, Hollanda ve İngiliz sömürgeciliği de etkilemiştir. Malezya'da gezilecek yerlerin başında farklı kültürlere ait mimarileri içinde barındıran Merdeka Meydanı, hediyelik eşya dükkanlarının bulunduğu Pasar Seni, Central Market, Hint mahallesi olan Little India, Chinatown, K L Tower, Orkide, Kelebek ve Kuş Parkları, Ulusal Müze, İslami Sanatlar Müzesi ve Hayvanat Bahçesi gelir. İstanbul'dan Malezya'ya çok sayıda havayolu şirketinin direkt uçuş seferleri vardır. İstanbul-Malezya arası direkt uçuşlar ortalama on on bir saat sürmektedir. Malezya'da ulaşım için çok sayıda havaalanı kullanılır. Ülkeye girişlerin ağırlıklı olarak yapıldığı Kuala Lumpur'a elli kilometre mesafede, Sepang'da bulunan K L Uluslararası Havaalanı'nın yanı sıra Penang, Kuching, Kota Kinabalu ve Langkawi gibi havaalanları da önemlidir. Subang'daki Sultan Abdülaziz Şah Havaalanı, yurtiçi uçuşlar için bölgesel havayolları tarafından kullanılır. Malezya'ya Tayland ve Singapur'dan kara ve demir yoluyla ulaşılabileceği gibi Kuala Lumpur'a elli kilometre mesafede bulunan Klang Limanı'ndan deniz yoluyla da ulaşım sağlanabilir. Ekvatoral iklimin hakim olduğu Malezya'da Ocak ve Mayıs ayları arasındaki dönemde muson rüzgarlarının etkisiyle sürekli yağış görülür. Bu yağışlar ülkenin nem miktarının yüzde seksen civarına kadar yükselmesine neden olur. Ülkede yıllık yağış ortalaması bölgelere göre büyük farklılık gösterir. Ülkenin fazla yağış alan bölgelerinde artan nem oranı, sıcaklık ve rutubet nedeniyle tropikal ormanlar vardır. Bu ormanlar ülkenin yüzde yetmişini kaplar. Günlük sıcaklık ortalaması alçak yerlerde yirmi bir otuz iki derece arasındayken yüksek bölgelerde daha düşüktür.
Genel olarak sıcaklıklar yıl boyunca yirmi derecenin altına düşmez ve kırk dereceyi de geçmez. Yoğun yapılaşma nedeniyle şehirlerde sıcaklıklar çok daha yüksek hissedilirken, adalarda esen rüzgarlar serinletici bir etki yaratır. Batı kıyılarında en çok yağış Mayıs-Ekim arası düşerken, doğu kıyılarında Eylül-Aralık arasında düşer. Malezya'da sosyal yaşantı, ülke halkının farklı dinlere mensup olmasından dolayı bölgelere göre farklılık gösterir. Ülke nüfusunun büyük bir kısmını oluşturan Malayların evlerine, tapınak ve cami gibi ibadet yerlerine girerken ayakkabılar mutlaka çıkarılmalıdır. Bazı camilere girerken kadınlara örtünmeleri için eşarp ve etek verilir. Pek çok Güneydoğu Asya ülkesinde olduğu gibi Malezya'da da yemek yerken ve bir şey alıp verirken her zaman sağ el kullanılır. Bir yer, eşya veya kişi gösterilirken sağ işaret parmağı kullanılmaz. Bunun yerine sağ elin baş parmağı yukarıda, diğer dört parmak avuca doğru kıvrık şekilde baş parmakla işaret edilir. Malezya'da şehir merkezleri oldukça modern yapılarla doludur. Resmi dini İslam olan ülkede alkol tüketimine yönelik resmi bir yasaklama yoktur. Ancak Kelantan, Terengganu, Perlis ve Redah gibi İslami yaşam tarzının daha baskın olduğu bazı eyaletlerde otellerin dışında içki satışı katı bir denetim altındadır. Dükkanlarda ve restoranlarda Müslüman olanlara içki verilmez. Ülkenin başkenti Kuala Lumpur ve diğer büyük şehirlerde marketler saat yirmi birden sonra alkol satmazlar. Pub ve barlarda saat sıfır bire kadar, diskolarda ise saat sıfır ikiye kadar alkol servisi yapılır. Malezya'da bankalar cumartesiden çarşambaya sıfır dokuz on altı saatleri arasında, postaneler sıfır sekiz on yedi saatleri arasında çalışır. Resmi daireler pazartesiden cumaya haftada beş gün çalışır. Ülkede yaygın sporlar arasında futbol, badminton, çim hokeyi, bowls, tenis, savaş sanatları, binicilik, yelken ve kaykay bulunmaktadır. Güneydoğu Asya ülkeleri arasında yıllık kalkınma oranı en fazla olan ülkelerden biri Malezya'dır. Ülke ekonomisinin en önemli ürünleri kauçuk, Hindistan cevizi, pirinç, muz, patates, ananas, hurma, mısır, çay ve tütündür. Orman ürünleri bakımından oldukça zengin olan ülkede kereste ön plandadır. Ekonomik açıdan kendi kendine yeterli olan Malezya'da enflasyon düşüktür. En önemli ihracat ürünlerini kalay, kauçuk, demir filizi, boksit, kereste, teneke kutu ve palmiye yağı oluşturur. İthalat ürünleri arasında ise makina, kimyevi maddeler, sentetik petrol yağları, hatlı telefonlar için elektrik aksamları gibi ürünler bulunur. Başlıca ticaret ortakları Singapur, Çin, Japonya, A B ve Tayland'dır. Malezya maden bakımından da zengin bir ülkedir. Kalay üretiminde dünya birincisi olan ülke, dünya kalay üretiminin yüzde yetmişini karşılar. Ülkenin diğer önemli madenleri ise demir, boksit, petrol, manganez, altın, tungsten ve titandır.
Balıkçılık ve turizm ülkenin önemli gelir kaynaklarıdır. Malezya'nın resmi dini İslam'dır. Ülke halkının çeşitli etnik grup ve kültürlerden oluşmasından dolayı ülkede farklı dini inançlar görülür. Halkının yarısından fazlası Müslüman olan Malezya'da inanılan ikinci büyük din Budizm'dir. Ayrıca yaygın olan üçüncü din Hristiyanlık olmakla birlikte Hinduizm, Konfüçyüsçülük, Taoizm, Sihizm, Şamanizm, Bahailik ve Animizm gibi dinlere de inanılır. Müslüman olan halkın çoğunu Malaylar oluştururken, ülkede az sayıda da Hintli vardır. Çinli halk tarafından Budizm dini, Müslüman olmayan Hintli halk tarafından Hindu dini benimsenmiştir. Malezya'nın resmi dili Malaycadır. Bunun yanı sıra halkın hemen hemen hepsi kusursuz İngilizce konuşmaktadır. Arapça da geçerli diller arasında yer almaktadır. Çince ve Tamilce gibi çeşitli etnik gruplara ait diller de konuşulmaktadır. Malezya'ya en eski halkı olan Malaylar, bin dört yüz yılında Malay Sultanlığını kurarak tarih sahnesine çıkmışlardır. on üçüncü yüzyıla kadar beş yüz yıl boyunca Srivijaya Hindu ve Buddacı Krallığı'nın bir parçası olarak Sumatra'dan yönetilen Malezya, daha sonra Cavalılar ve Malakka'nın Malezyalı hükümdarlarının egemenliği altına girmiştir. Portekizlilerin bin beş yüz on birde Malakka'yı ele geçirmelerinin ardından Hollandalılar ile Portekizliler arasında sürekli mücadeleler yaşanmıştır. Bu mücadeleler sonucunda Malakka'dan geri çekilen Portekizlilerden sonra bin yedi yüz doksan beş yılına kadar bölgeye Hollandalılar egemen olmuştur. Aynı dönemlerde Penang ve Singapur'a yerleşmeye başlayan İngilizler giderek ticari ve siyasi etkinliklerini artırmışlardır. bin sekiz yüz yirmi altı yılında Malakka'yı Hollandalıların yeniden işgal etmesi üzerine İngilizler bin sekiz yüz yirmi altıda Boğazlar Hükümeti'ni kurmuş ve bin dokuz yüz on dörtte son Malezya eyaleti olan Johore, İngilizlere boyun eğmek durumunda kalmıştır. İkinci Dünya Savaşı sırasında Japonya tarafından işgal edilen Malezya'da bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Malezya Federasyonu hükümetine karşı gerillalar ayaklanma başlatmışlardır. bin dokuz yüz elli altıda yapılan İngiltere-Malezya Konferansı'nın ardından bin dokuz yüz elli yedide Malezya'nın İngiliz Milletler Topluluğu içinde kalması şartı ile bağımsızlığı kabul edilmiştir. Malezya Mutfağı. Malezya mutfağı, ülke halkının sayıda etnik gruptan oluşması nedeniyle çeşitliliği fazla bir mutfaktır. Ülke nüfusunun büyük çoğunluğunu oluşturan Malaylar, Çinliler ve Hintliler, Malezya'da ayrı ayrı kendi mutfak kültürlerini yaşatsalar da ortak bir yemek kültüründe buluşmalarını sağlayan çok sayıda ulusal yemek de vardır. İçine şeker atılmadan pişirilen yemek veya içecekler yok denecek kadar azdır. Bu nedenle şeker hastalarının beslenme konusunda dikkatli olmaları gerekir. Malezya'da sadece iki mevsim yaşandığından sebze ve meyveler yıl boyunca taze olarak bulunur. Aynı şekilde çok sayıda balık çeşidi de her zaman taze olarak tüketilebilir.
Resmi dini İslam olan ülkede domuz eti tüketimi yaygın değildir. Malezya mutfağında pirinç önemli bir yer tutar. Malayların ana yemeği pilavdır. Ülkenin en yaygın ve meşhur yemeği mangalda pişirilen tavuk, sığır ya da koyun şişe verilen ismiyle sataydır. Char Kway Teow, Malezya yemekleri arasında en popüler olanıdır. Hafif veya yoğun soya sosu ve kırmızı biberle yüksek ateşte kızartılan noodle'ın içine karides, midye, soya filizi, Çin soğanı ve yumurta eklenmesiyle yapılan yemek, küp küp doğranmış kıtır ekmek parçalarıyla birlikte muz yaprağı ile süslenmiş tabakta servis edilir. Bir tür çorba çeşidi olan laksa, balık dilimleri, midye, karides, diğer deniz ürünleri ve köri ile hazırlanır. Bir kaşık biber salçasıyla sunulan çorba, geleneksel olarak Vietnam kişnişi veya Sarawak laksa, Johor laksa, Kelantan laksa, Penang laksa gibi laksa yaprağı çeşitlerinden biriyle servis edilir. Diğer popüler yemekler arasında nasi biryani ve tavuklu pirinç sayılabilir. Egzotik meyveler açısından zengin olan ülkede en çok tercih edilen içecek bu meyvelerden yapılan taze meyve sularıdır. En yaygın olanları ise mango, misket limonu, karambola, karpuz ve ananastır. Ülkede tüketilen diğer bir içecek çeşidi ise pirinç şarabıdır. Modern restoranların çoğunluğunun Kuala Lumpur'da ya da civardaki otellerde bulunan Malezya'da mamaklarda, seyyar büfelerde veya ufak lokantalarda da çeşitli yemekler denemek mümkündür. En çok tercih edilen sokak restoranları ise Jalan Alor, Damansara, The Central Market, Petaling Street Pasar ve Malam'dır. Malezya'dan alınacak hediyelik eşyalar. Malezya'nın en önemli el yapımı ürünü olan batik, ülkeden alınacak ürünlerin başında gelir. Boyalı suya batırılan kumaşın çeşitli desenlerle süslenmesiyle elde edilen batik, alışveriş merkezlerinden sokak satıcılarına çok yerde bulunabilir. Malezya'dan alınacak en önemli ürünlerden biri de elektronik eşyalardır. Kameralar, akıllı telefonlar, bilgisayarlar gibi çok sayıda elektronik eşya diğer ülkelere göre çok daha ucuzdur. Dünya kalay üretiminde birinci sırada olan Malezya'dan alınacak ürünler arasında kurşun ve kalaydan yapılan ürünler yer alır. Heykeller, fotoğraf çerçeveleri, kutular gibi kurşun ve kalaydan yapılmış eşyalar tercih edilebilir. Her daim taze egzotik meyvelerin bulunduğu ülkede alınacak en iyi gıda malzemesi meyvelerdir. Bunun yanı sıra geleneksel Çin bitkilerinden yapılan baharatlar ve diğer bitkisel ürünler de alınabilir. Malezya'nın festivalleri. Malezya çok kültürlü bir ülke olduğundan ülkede yaşayan çeşitli etnik grupların kendilerine özgü farklı festivalleri vardır. Hindularca kutlanan Thai Pongal bunlardan biridir. Yılın en şanslı ayı kabul edilen Ocak ayında kutlanan Hasat Festivali, aynı zamanda Hindu Thai ayının başladığını da gösterir. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında ülkenin başkenti Kuala Lumpur'un federal eyalet olması anısına her yıl bir Şubat'ta Eyalet Günü kutlaması yapılır. Şehrin birçok yerinde havai fişek gösterileri, sergiler, yürüyüşler ve kültürel gösterilerle kutlanan bugün resmi tatil ilan edilmiştir.
Her yıl Şubat ayında Çin Yeni Yılı kutlanır. on beş gün süren kutlamalarda aile ziyaretleri yapılır, hediyeler alınır ve yemekler hazırlanır. Caddelerde ise renkli ejderha ve aslan kuklalarından oluşan geçit törenleri düzenlenir, havai fişek gösterileri yapılır, davul ve ziller çalınır, dans edilir. Buda'nın doğumu, aydınlanması ve ölümü Mayıs aylarında farklı etkinliklerle kutlanır. Kafesteki kuşların serbest bırakılması gibi etkinliklerin yer aldığı gün Vesak Day Festivali olarak anılır. Formula birin Güneydoğu Asya'daki en büyük etkinliği de Malezya'da yapılmaktadır. Malezya Grand Prix her yıl Mart sonu Nisan başında Selangor Sepang Uluslararası Alanı'nda yapılır. Her yıl Temmuz-Ağustos aylarında düzenlenen Yağmur Ormanları Dünya Müzik Festivali üç gün sürer. Sarawak Kültür Köyü'nde gerçekleşen etkinlikte yerli ve yabancı çok sayıda sanatçı yer alır. Çağdaş Sanatlar ve Turizm Festivali de bir diğer kültür etkinliğidir. Malezya'nın çağdaş sanat eserleri, kültürel ve etnik özellikleriyle festival boyunca sergiler, seminerler, söyleşiler düzenlenir. Ülkede her yıl Temmuz ayında mega alışveriş karnavalı düzenlenir. Bu karnavalda elektronik eşyalar, el sanatları ürünleri, kıyafetler gibi çok sayıda sektörde büyük indirimler düzenlenir.